Çekecek.
Makyaj yapıyorum part ikideyiz. Şunları çıkarmayı unutmuş, pardon.
Bu, bu kız canlı yayın çekecek.
Durun. Dur. Aa, ben bunu çıkarmayı unutmuşum arkadaşlar.
<laughs>
Birazcık bekleteceğim size.
Kız birazcık çekil. Sana, sana makyaj yapıyorum bugün.
Ay.
Evet. Hayır.
Ben neden söylemedi?
Şaka yaptım kendime.
Sen kaderimi yaz başla biraz daha.
Allah.
Bizim için güzel değil.
Almaktan.
Tamam. Gel arkadaşlar.
Mutlu oldum. Dermiş.
Yorumlara bana yapın, bana yazın ki Derin çok güzel.
Ulan sussana.
<laughs>
Bizim kanalımıza abone olun. Sevinç Zeynep kanalına abone olun.
Sevinç ve Zeynep. <laughs>
T V kanalına abone olun.
Evet, yaptık. Ben alt süreceğim.
Tamam.
Allığımızı açıyoruz.
Şimdi sizlerle birlikte süslü makyaj yapıyoruz.
Ha, burada açalım. Pardon.
Şaka yaptım. Havalı makyaj yapıyoruz.
Evet.
Yanımızda Derin var.
Şaka yaptım. Bokum
Evet arkadaşlar, Derin İl Öner kanalına abone olmayı ve like atmayı, zil tuşuna basmayı yani
Ay.
Altı kırmızı hazırlık jimnastik.
bildirimleri açmayı unutmayın.
Ay, çok kötü oldu.
Yeşillerim süslendik.
Gel sana da süreyim canım.
Ama gittik temizlendik. Dik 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 sonra her şeyimizi matematik.
Çok kötü oldu.
Evet arkadaşlar, abone olup like atıp ve zil tuşuna basmayı
Arkadaşlar hangisini sürüyorum bilmiyorum. Yorum
Dünyanın en iğrenç.
yani bildirimleri açmayı, ama daha el abone ulaşmadım için açamıyorum.
Bak arkadaşlar. Ay açılmıyor.
Yorumlara yazın ki Derin'i çok güzelsin diyenler bunu yazın ve kalp etsin.
P K X'de oyun oynamayı unutmayın. Evet, oynamayı unutmayın. P K X'de.
Ya çekilir misiniz videomda?
Sen de benim videomu yaklaştın.
Açılmıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte.
Yanlış yerden açmışım.
Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Derinin öne kalanı gitti.
Ben deminden beri yanlış yerden açmışsın. Şimdi dünyanın en iğrenç makyajını yapıyorum.
Birazdan gelecek. Değil mi Derin? Ay bakın şimdi Derin'in kanalına abone olmayı, indirimleri açmayı unutmayın.
Dünyanın en iğrenç makyajı. Çünkü her yerime sürüyorum Allah.
Sen bir tane çekmiştik ya, unuttum, izledim ya değil mi? <laughs>
Kızım çekil artık ya.
İyi tamam, ben çekmiyorum.
Şimdi sana makyaj yapıyorum.
Evet. Allığımızı sürdük. Çok kötü oldu. Mük oldu.
Ortada ol, o, olsun da benim yanımda gelsin. Ablamın yanına da.
Şuralara şöyle
Şöyle bir ablam var. Buraya. <laughs> Ne biçim makyaj gördünüz mü?
lip balm. Lip balm.
Arkadaşlar çok hoşuna gitti.
Hayır Zeynep, bence çok güzel olmuş.
<laughs> Evet. Sıra bize. Şimdi ablam beni görürlerse ben onu göreceğim.
Evet arkadaşlar, hemen devam ediyoruz. Allah düşüyorum.
Ay ben şunu sürmeyi unuttum.
Pembiş pembiş.
Ah, tamam. Çok memnun olmadım ama zaten iğrenç makyaj yaptığımız için bu. Ay korktum ya.
Neyse.
Biraz kadarımı yazmışlar. Biraz daha yapsam şimdi bağlanıktı.
Benim, benim a, evet arkadaşlar, bir dakika hemen geliyorum.
Tırnak tardım.
Arkadaşlar geldim.
Onu birazdan yapacağız. O part üçte.
Tamam arkadaşlar, bu ne?
Arkadaşlar bu tırnaklarımı yapmam part üçte ama yarın olacak. Yarın okuldan gelişimde yani saat altı gibi orada olurum.
Evet arkadaşlar, şimdi aldım.
Arkadaşlar altı buçuk gibi videomuz geliyor.
Şu mikrofonu aldım. Şurada bir tane minik fırça aldım şu an.
Söyleyeyim size. Ama belki şey olabilir. Hmm, yayınlayamayabilirim. Sizden özür dileyebilirim. O yüzden yani altı buçukta yayınlayamam.
Evet arkadaşlar, şimdi.
Ama belki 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 de yayınlarım.
Biraz susar mısın abla ya? Abla biraz susar mısın?
Tamam. Video çekiyorum.
Ben de video çekiyorum. Biraz sakin olun lütfen.
Tamam. Evet arkadaşlar parfüm sıkıyorum.
Arkadaşlar bu güzel.
Bu mük, mük parfüm bayağı güzel kokuyor.
Mük parfüm. Aa, bu arada mük parfüm var benim. Her gün her gün sıkıyorum bundan. Çünkü o kadar güzel kokuyor ki.
Ah, ah mis gibi kokuyor.
Aa, birazcık daha sıkayım.
Oh. İnşallah kokusu geliyordur size de.
Arkadaşlar şimdi Miko.
Çıkartıyoruz. Allah canım acıdı.
Burada Miko yazıyor. Mük parfüm.
Canım acıdı. Canım acıdı. Şimdi bu tara ilk defa bu tarağı deniyorum. Şöyle aynalı şuradan açıyorsunuz.
Çok güzel kokacağım.
Aa çok güzel tarıyor.
Oo, saçlarım da gelmiş.
Okula giderken büyük tarak.
Hmm.
Ah.
Daha çok
Canım acıdı biraz. Çok sahte bir tarak. Orijinal tarak, taraklar daha iyi oluyor.
Biraz sıktım.
Söyleyeyim sana.
Tarak lazım. Alır mıyım?
Ah.
Hoş, saçımı tarayacağım da arkadaşlar.
Okay.
Bir dakika.
Nasıl olmuşum arkadaşlar?